Bismillahirrahmanirrahim. Hamdolsun Allah'a. Selat ve selam kainatın efendisi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine olsun. Selam olsun nebilere, sıddıklara, şehitlere, salihlere ve siz değerli izleyicilerimize. Sözün Özü adlı programda sizlerle birlikte olmanın sevincini yaşıyoruz. Sosyal medya temasını işlediğimiz bu hasbihalde sosyal medyanın çocuklar ve gençler üzerindeki olumsuz etkileri konulu sunumumuzla sizlerle birlikteyiz. Bugünkü sunumumuzda sosyal medyanın çocuklarımız ve gençlerimiz üzerindeki zararlı tesirlerine ve bunlara yönelik alınabilecek tedbirlere değineceğiz inşallah. Kıymetli izleyiciler, çocuklarımız ve gençlerimiz bizim için saklı hazineler gibidirler. Onlar sevinçlerimizin kaynağı, hüznümüzün tesellileridir. Onların mutluluğu ile sevinir, hüzünleriyle mahzun oluruz. Nitekim Enes radıyallahu anhuma'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ruhunu teslim etmek üzere olan oğlu İbrahim'in yanına girince gözlerinden yaşlar boşanmaya başladı. Bunun üzerine Abdurrahman İbni Avf, "Ey Allah'ın Resulü, siz de mi ağlıyorsunuz?" diye sordu. Hazreti Peygamber ona, "Ey İbni Avf, bu gördüğün gözyaşları rahmet ve şefkat eseridir" cevabını verdi. Sonra şunları ilave etti. Göz yaşarır, kalp hüzünlenir, biz ancak Rabbimizin razı olacağı sözleri söyleriz. Ey İbrahim, seni kaybetmekten dolayı gerçekten üzgünüz. Çocuklarımız ve gençlerimiz bizim için ahiret azığı ve cennet vesilesidir aynı zamanda. Ebu Hureyre radıyallahu anhuma'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İnsanoğlu öldüğü zaman bütün amellerinin sevabı da sona erer. Şu üç şey bundan müstesnadır. Sadaka-i cariye, istifade edilen ilim, kendisine dua eden hayırlı evlat. Kıymetli izleyiciler, gözümüzün nuru Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, küçüklerimize merhamet etmeyen, büyüklerimize saygı göstermeyen bizden değildir diye emir buyururken, çocuklarımıza ve gençlerimize salt sevgi anlamında bir merhametten bahsetmemektedir. Onların terbiye edilmesi, İslam ahlakı üzerine büyütülmesi ve neticede dünya ve ahiret saadetinin teminini de kastetmektedir. Ne güzel buyurmuşlar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hiçbir baba evladına güzel terbiyeden daha üstün bir hediye vermemiştir.
Kıymetli izleyiciler, Tahrim Suresi 6. ayeti kerimede Allah Celle Celaluhu mealen: Ey iman edenler! Kendinizi ve ailelerinizi yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennem ateşinden koruyun buyurmaktadırlar. En büyük korunma ve muhafaza alanlarının başında gelen sosyal medyada bu ayetin mana ve kapsamındadır elbette. Belki de diyebiliriz ki çeşitli ve etkili zararları yönüyle en çok dikkat etmemiz gereken mecra da sosyal medyadır. Zira yapılan çalışmalar her üç gençten birinin günde en az 3 saatini sosyal medyada geçirdiğini ve internete giren gençlerin çok büyük bir kesiminin sosyal medya kullanıcısı olduğunu göstermektedir. Gerek yapılan akademik çalışmalarda ve gerekse de diğer ilmi gözlem ve araştırmalarda sosyal medyanın çocuklarımız ve gençlerimiz üzerinde birçok olumsuz tesirlerinin olduğu saptanmıştır. Elbette ki çocuklarımız ve gençlerimiz için sosyal medyanın sosyalleşme ve iletişim kurma, geliştirilmiş eğitim ve öğrenme fırsatı, farklı fikirleri keşfetme ve ulaşma, teknolojik becerileri artırma, yine manevi anlamda sohbet veya seminerlere iştirak gibi inkar edilemez birçok faydalı yönleri vardır. Bunun yanında internet ve sosyal medya gençlerin rahatlıkla ulaşabileceği uygunsuz içerikler ve onları kolayca kandırabilecek kötü niyetli kişileri de barındırmaktadır. Ayrıca önemli bir kaidedir. Def-i mefasit, celbi menafiden evladır. Yani zararları def etmek, faydaları ortaya koymaktan mühimdir, önceliklidir ve daha kıymetlidir. Bu minvalde baktığımız vakit ilk etapta sosyal medyanın çocuklarımız ve gençlerimiz için göze çarpan zararlı etkileri şunlardır. Birincisi, inanç ve fikir tahribatı. Çocuklarımızın ve gençlerimizin inanç ve fikirlerinin en çok dejenere edildiği alan maalesef sosyal medyadır. Bilgisayar ve cep telefonları ile evimizin içine kadar giren ateizm, deizm ve benzeri sapkın inançların yayıcıları ve misyonerleriyle birlikte çocuklarımız ve gençlerimiz siyasi ve fikri bozukluğa çalışan kirli ve de derin yapıların ağır tahribatına maruz kalmaktadır. İkincisi, ahlaki bozulmalar. Çocuklarımızın ahlaki ve manevi yönünü zedeleyen gayri ahlaki görüntülere maruz kalması içimizi yakan en önemli zararlardandır. Evlerimizde ve manevi ortamlarımızda muhafaza etmeye çalıştığımız çocuklarımız ve gençlerimiz sosyal medya ile baş başa kaldıkları ortamlarda ahlaki ifsada maruz kalabilmektedirler.
Üçüncüsü nefret söylemi. Sosyal ağları kullanan gençler nefret söylemi riski altındadır. Çevrim içi etkileşimlerde tanınmayan kişilere kolayca nefret söylemi ya da saygısız davranışlar gösterebilmektedirler. Yüz yüze etkileşim sırasındayken bu tür sözleri sarf etmeden önce iki kere düşünmek gerekir. Dördüncüsü sosyal güvensizlik. Bahsedildiği gibi çevrim içi kullanıcılar şımarık ya da saldırgan davranışlar gösterebilmektedir. Gençler bu saldırgan ve şımarık durumların gerçek hayatta da gerçekleştirilen eylemler olduğunu düşünebilmektedir. Bu da tanınmayan kişilere karşı sosyal güvensizliği ortaya çıkarmaktadır. Beşincisi siber zorbalık. Sosyal medyada sık sık bahsedilen tehlikelerden biri de siber zorbalıktır. Facebook tarzı siteleri kullanan bireyler kendilerine karşı bir tehdit hissettiğinde veya tartışma ortamında tehdit içeren mesajlar gönderebilmektedir. Altıncısı kıyaslama, kıskançlık. Yani sosyal medya kullanıcıların günlük hayatlarını raporlayabildikleri, fotoğraf paylaşabildikleri sosyal medya araçları kullanıcılarını mutsuz etmektedir. Bunun nedeni ise arkadaşlarını ya da takip ettiği kişileri mutlu görmektir. Sadece sosyal medya ortamında tanıdığı, gerçek hayatta görüşmediği insanların ise kendisinden daha iyi şartlarda olduğunu ve daha mutlu olduğunu düşünmektedir. Yedincisi şiddet görüntüleri. Sık sık dünyadaki siyasi olayların bir sonucu olarak açlık ve şiddet görüntüleri yayınlanması nedeniyle sosyal medya sitelerinde çok fazla zaman harcamak tehlikeli olabilmektedir. Bu görüntüler çocukların ve gençlerin düşünceleri üzerinde olumsuz etkiler oluşturmaktadır. Onlara dünyanın sadist ve bozguncu görünümünü sunmaktadır. Bu durum onların iyilik ve yardımlaşma duygularını tahrip etmektedir. Sekizincisi gelişmeleri kaçırma korkusu. Yani kısaca FOMO olarak belirtilen bu olumsuz durum bir psikolojik rahatsızlık olarak da anılmaktadır. FOMO hastalığı insanların sosyal medyaya olan bağlılığını ve bağımlılığını özetleyen bir ruh halidir. Bir çeşit kaygı bozukluğu ve gelişmeleri kaçırma korkusuyla gereksiz yere pişmanlık duyma davranışı olarak da tanımlanabilmektedir.
Bu rahatsızlığın başlıca belirtileri yeni gelişen olayları kaçırmamak için sürekli sosyal medya sitesinde sayfa yenileme ihtiyacı, sosyal medyada çevrim içi olunmadığı durumlarda kendini huzursuz hissetme, sosyal medyada yapılan paylaşımın beğeni almadığı durumda kendini kötü hissetme gibi durumlara sebebiyet vermektedir. Dokuzuncusu siber istismar. Sosyal medyanın en rahatsız edici yönlerinden birisi de küçük çocuklar ya da gençlerle arkadaşlık yapmak için sahte hesapların kullanılmasıdır. Onlar gençlerin güvenini kazanmak için aynı yaştaymış gibi davranırlar. Sonrasında okulları ve takıldıkları mekanlar gibi hayati kişisel bilgiler edinebilmektedir çocuklarımızla ilgili. Daha sonrasında edinilen bu bilgiler kurbanı yani gençleri, çocukları cinsel olarak teşhir etmek, taciz etmek ve zorbalık için kullanabilmektedir. Onuncusu kimlik hırsızlığı. Sosyal medya siteleri ile alakalı büyük problemlerden biri de gençlerin hesap güvenlik ayarlarını iyi anlayamaması ve uygulayamamasıdır. Gençlerin çoğu gereksiz kişisel bilgilerin paylaşılmasının onlar için risk teşkil ettiğinin farkında değildir. Yapılan son çalışmalara göre gençlerin %20'si kişisel bilgilerini ve fotoğraflarını paylaşmanın tamamen güvenli olduğunu düşünmektedir. Bu kişiler kolaylıkla kimlik hırsızlığının kurbanı olabilmektedir. Sözün özü, ne yapmalıyız, nasıl tedbirler almalıyız? Çocukların, gençlerin, ebeveynlerin bilinçli sosyal medya kullanımı hakkında bilgilendirilmesi gerekmektedir. Devlet kurumları ve aileler filtreli internet kullanımına önem vermelidirler. Cep telefonunda sınırsız internet yerine evde, okulda sınırlı ve kontrollü internet imkanı sunmak. Çocuklarımız ve gençlerimiz için reel ortamlardaki arkadaşları ve çevrelerini önemseyip tedbir aldığımız kadar sanal ortamlardaki ortam ve arkadaşlıklarının da farkında olmak ve tanımak. Çocuklarımızın ve gençlerimizin olabildiğince manevi sohbet ve programlara katılımlarını sağlamak, reel ortamda sağlam arkadaşlıklar edinmeleri yönünde yardımcı olmak, gezi, piknik, oyun ve benzeri sosyal faaliyetlerini artırmak, düzenli kitap okutmak, aile ve akrabalar ile vakit geçirmeye özen göstermek, sanatsal ve sportif faaliyetlere katılımlarını teşvik etme çabası ve gayreti içerisinde olmak. Manevi yönümüzü, ahlaki duruşumuzu, ruh sağlığımızı muhafaza edeceğimiz bilinçli bir şekilde kullanılması temennisiyle Allah'a emanet olunuz, selametle kalınız.